Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ibis Paint'ten bir şeylere bakacağız. Yani bir şey değil de bir şeyler öğreneceğiz. Şimdi şu artıya basıyoruz. Resim yerleştir diyoruz. Hemen hızlı geçeceğim çünkü video uzun sürdüğünü atamıyorum. Se Seç diyoruz bu arada, pardon. İptal diyoruz. Şimdi buradan e, şuradan e, şöyle artıya bastığımızda katman diye bir şey var. Ona basıyoruz. Şimdi ilk önce rengimizi seçiyoruz istediğiniz. Ben kırmızı seçeceğim. Şöyle boyayalım. Ben bir dudak resmi. Şöyle taşmış olabilir çünkü silgimiz var. Şuradan ben silgi kullanacağım. Ve yanlış yere girdim, pardon. Fırça diyoruz. Devam ediyoruz. Hı. Şöyle öbür tarafından mavi yapacağım. Hemen maviye boyadım. Boyadık. Şimdi silgi diyeceğim. Şuradan silgi nereye silmek istiyorsam orayı silebiliyorum. Şimdi devam ediyorum ama ilk öncelik şu silgiden fırçaya gidelim. Şöyle silgiyi bırakıp fırçaya gidelim. Fırçaya basalım. Fırçaya gidelim. Fırçaya basalım. Hemen şuradan. Burada katman demeden olmaz. Şimdi böyle yaptığımızda bir tane mor renk seçeceğim ben.
Böyle ortasına, tam ortasına yapıyorum. Dağınık olabilir. Sonra leke diyorum. Leke böyle karıştırıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar karıştırıp geldim. Sonra şuradaki ikiye basıyoruz. Ve normal diyoruz. Ve alttan yukarıya böyle gidiyoruz. Şurada renk tonu var. Renk tonuna bastık. Bakın. Şuradan böyle oldu. İnanamıyorum. Yani çok güzel değil mi? Şimdi buradan silgiye basıyoruz. Ve şu kalan yerlere, şu kötü olan, yani taşmış yere olan yerleri siliyorum. Böylece güzel bir dudak resmi oluyor. Gördüğünüz gibi inanamıyorsun. Yani çok güzel değil mi? Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoyu like atanları çok seviyorum. Bu arada kanalımıza abone olun lütfen. Görüşürüz.